Yaklaşık 9 yıl önce Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinden Kocaeli'ye gelen ve burada kağıt toplayarak yaşamını sürdüren Barış İrgen, saldırıya uğrama korkusundan motosikletine "Suriyeli değilim" yazdı. Her gece saat 03.00'te motosikletiyle yollara düşen İrgen, kendisinin sürekli Suriyelilere benzetildiğini ve bu yüzden saldırıya uğramaktan korktuğunu dile getirdi. Zor şartlarda kardeşleriyle birlikte kağıt toplayan İrgen, bu yazının ardından işini daha rahat yapabildiğini anlattı.
Küçük bir kardeşim var, çalışıyoruz. 9 yıldır buradayız. Ben aslen Siverekliyim, çiftçilik yapıyorduk oradan. Benim küçük kardeşlerim var, kimse işe alamıyor. 8 tane kardeşim var abla. Mecburiyetinden geldim. Bu kartonları, mesela biz karton burada satıyoruz. Ben gece gündüz bu motorun üstündeyim. Bu küçük benim kardeşim bana yardım ediyor sürekli. 8-9 kişi kalıyoruz. Ayakta duracak halimiz kalmıyor artık. Mesela gece gündüzümüz belli değil. Saat 3'te kalkıyoruz abla gece. 8, 9, 10 gibi bırakıyoruz işi. O da gece bazı günler 12'de buluyor. Ondan sonra saat 3'ten tekrar işe gidiyoruz. Ölümü geçen gün kestiler Suriyelilerden dolayı. Ben de bu yazıyı yazmak zorunda kaldım. Ölümü kestiler dedi, sen Suriyelisin. Yok dedim. Birkaç kere kestiler ölümü. Ben de artık Suriyeli değilim dedim. Yani onun için bu yazıyı yazdım abla. Artık ölümü kesmiyorlar. Hiç kimse bir şey demiyor. Yazı yazdıktan sonra millet iyi gözüyle bakıyor. Önceden nefret gözüyle bakıyordu bize.